Herkese selamlar. Bundan yaklaşık 9 ay önce filtre uygulayarak alım yerine gelen hisseleri buluyoruz diye bir seri yapmaya karar vermiştik. Ve buradaki ilk incelediğimiz videomuzda enjisa Enerji'ydi. Yaklaşık 29 lira 16 seviyelerinde bir analiz yapmıştık. Şuralarda bir yerlerde olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Ve hissemize 60 lira gibi bir hedef fiyat koymuştuk. Hissemize baktığımız zaman yaklaşık 57 lira 25 seviyesine kadar geldiği ve buradan da geri döndüğünü görüyoruz. Yani hemen hemen %99'luk bir isabet oranımızın olduğunu görüyoruz. Ve hedefimize gelince tekrar hedefimizi güncelleyeceğimizi söylemiştik. Yani fiyat hedef seviyesine gelince tekrar bir video yapacağımızı ve bununla da hedef fiyatımızı güncelleyeceğimizi söylemiştik. Evet, bugün tekrar bunu güncelleyeceğiz. Şimdi şirketin temel verilerine baktığımız zaman çarpanları özellikle yani ilk biliyorsunuz ilk kuralımız bizim Borsa İstanbul'daki en değerli 100 şirket içerisinde olmasıydı. Hissemiz halen daha Borsa İstanbul içerisindeki en değerli 100 şirket içerisinde, hatta en değerli 50 şirket içerisinde. Ancak çarpanlara baktığımız zaman o dönemden bugüne değişen bazı farklılıklar var. Onları inceleyeceğiz. Şimdi dilerseniz başlayalım. Şimdi bundan yaklaşık 9 ay önce hissemizin piyasa bölü defter değeri oranına baktığımızda 1.56'ymış. Bugün ise hissenin değeri piyasa bölü defter değeri 2.03. Yani hissemizin pahalandığını görüyoruz. Yani bundan 9 ay önceye göre hissenin ederinden daha yukarıda bir fiyatta olduğunu görüyoruz. Diğer bir kriterimiz olan firma değeri bölü faiz vergi amortisman öncesi karlılığa baktığımız zaman Enerjisa'da şöyle göstereyim. 4.47'ymiş. 4.47 seviyesinden bugün yaklaşık olarak 6.42 seviyesine gelmiş. Yani bunda da bir pahalılık var. Esas şeyimiz budur. Onun dışında FK oranına baktığımız zaman da bir artış olduğunu görüyoruz. FK oranı 2.06'dan da 2.60 seviyesine geldiğini görüyoruz. Şimdi temel olarak yani şirketin ederine geldiğini görüyoruz çarpanlar oranında baktığımızda. Peki temel olarak baktığımızda yani bizim burada incelediğimiz bir kısım daha var. Öz kaynaklar ve kısa vadeli yükümlülükler. Kısa vadeli yükümlülüklerin %46 seviyesinde, öz kaynakların ise %34 seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Yani kısa vadeli öz kaynaklar kısa vadeli yükümlülükleri, borçları ödeyemiyor. Ödeyemeyecek durumda. Şirket batacak anlamına gelmiyor tabii ki bu. Ancak öz kaynakların kısa vadeli yükümlülüklerden daha fazla olması bizim için oldukça pozitif bir durumdur. Ancak şirketimize baktığımız zaman kısa vadeli yükümlülüklerin öz kaynaklardan fazla olduğunu görüyoruz. Bu şirket açısından olumsuz bir durumdur. Ayrıca şirketin Rakip analizine baktığımız zaman şöyle bir bakalım. Rakip analizinde firma değeri bölü faiz vergi amortisman öncesi karlılık bizim için esastır. Bu değere göre daha çok bakıyoruz. Yine baktığımız zaman kendi sektöründe yine ucuzlardan bir tanesi olduğunu görüyoruz. Ancak şirketin yavaş yavaş ederine geldiğini de belirtmeliyim. Yani bunu belirtmeliyim. Peki hocam bizim elimizde var bu hisse. Biz ne yapalım? Veya benim elimde yok bu hisse. Ben ne yapayım diye soracak olursanız şu andaki durumda mevcut konjonktürde şöyle bizim teknik anlamdaki grafiğe baktığımız zaman elinizde eğer bir hisse varsa burada Ichimoku bulutu bizim için esastır. Eğer içinizde varsa şirket şu anda teknik anlamda pozitif bir durumda. Yani şirketimiz şu anda yükseliş trendine girmiş durumda. Hatta bu Ichimoku'nu tekrar edecek olursak bu Ichimoku bulutunun içerisine girdiği zaman fiyat hareketleri belli, hisse için belirsizlik ifade ettiğini, altına düşerse düşüş trendinde bir hız kazanacağını, eğer fiyat hareketleri Ichimoku bulutunun üzerine çıktığında da fiyat hareketleri yukarı yönlü hız kazanacağını belirtmiştik. Daha önce bunları anlatmıştım. Peki şuraya baktığımızda da Ichimoku bulutunun içine girmiş ve bunun üzerine çıktığını görüyoruz. Yani fiyatın yukarı yönlü ivme kazanmasını bekliyoruz. Ancak ne kadar gider? Şöyle bir hedef fiyatımız da var bizim. Eğer şimdi şöyle bakacak olursak hissenin 71 lira 40 kuruş seviyesinde bir hedef fiyatı olduğunu görüyoruz. Yani şu anki seviyeden alacak olursanız eğer yaklaşık %30'luk bir hedef fiyatı var. Yani bir hedef fiyatımız var. %30'luk bir yükseliş potansiyeli bize barındırıyor. Ama eğer elinizde yoksa hedef fiyatına da hemen hemen hisse ederine geldiğini düşünürsek hissenin şu anda mevcut pozisyonda eğer elinizde hisse yoksa eklemeniz için bir gerekçe yok. Eğer elinizde hisse varsa satmanız için bir gerekçe de yok. Yani elinizde varsa mevcut pozisyonlar korunmalı. Eğer elinizde yoksa da bir ekleme yapılmamalı. Yani pozisyona girilmemeli. Şahsi kanaatimiz. Peki hocam ne yapalım diye sorduğunuz, dediğimiz gibi elinizde eğer hisse yoksa pozisyona girilmemeli. Eğer varsa da tutulmalı. Ne ki biz 71 lira 40 seviyesine geldi diyelim hisse. Ne yapalım? Veya buradan geri dön. Ne yapalım? Eğer buradan geri dönerse ve bu Ichimoku bulutunun da altına inecek olursa sizin maliyetiniz zaten burada olduğunu varsayarak konuşuyorum. Bunun altında inecek olursa pozisyondan çıkılmalı. Peki 71 lira seviyesine geldiğinde ne yapmalı? Çıkmalı mıyız? Hayır. 71 lira seviyesine girdiğinde de çıkılmamalı. Eğer bunun üzerinde fiyat hareketleri yine devam da edebilir. Trend yönünde devam da edebilir.
Ama düşebilir. Ama mesela Borsa İstanbul rekor üzerine rekor kırar. Belki bu seviyelere geldiğinde bu hisse. O dönemde eğer piyasada hissede böyle bir yataya sardıysa burada, yani şöyle bir hareket gördüysek, yavaş yavaş oluşmaya başladıysa o zaman belki mevcut pozisyon azaltılabilir. Tamamen çıkılmalı mı? Bu sizin bileceğiniz bir iştir. Yani tamamen de çıkabilirsiniz tabii ki. Ancak buraya geldi diye satmanıza gerek yok. Bunun üzerinde çıkıp hisse hareketine devam edebilir. Buraya geldi, geri dönmeye başladı. O zaman hissemizi satmalıyız. Bugünkü hedef fiyatımızı güncelledik. Dediğimiz gibi şu andan itibaren de yaklaşık %30'luk bir yükseliş potansiyeli barındırıyor ise alacak olursanız buna göre alın. Eğer buradan geri dönecek olursa, bunun altına inerse de satmalısınız. Dediğimiz gibi hedef fiyatımızı güncelledik. Şu anda da almanız için belki alabilirsiniz ama bence mevcut pozisyonlar korunmalı. Yani şu ana kadar almadıysanız bir ekleme yapmanız doğru değil. Belki buradan yine devam edebilir 71 lira 40 seviyesine. Hedef fiyatımız şu an için 71 lira 40 seviyesidir. Bugünlük inceleyeceğimiz ve güncelleyeceğimiz durum buydu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler ve bol kazançlar diliyorum.